Buyurun.
Amirin nerede?
İçeride komiserim.
Gel benimle. Sen kal burada.
İmzası eksik bunun. Tamamla öyle getir.
Komiser Mesut, asayişten.
Buyur.
Bir yalnız görüşelim.
Çık sen.
Başkur Sokak 13 numara. Bugün oradan birini aldınız. Doğru mu?
Bir marketçiyi aldık evet. Kredi kartı mevzusu.
Kim aldı?
Ne oluyor kardeşim? Sana ne?
Cevap ver. Kim aldı?
Dağıtmayın lan oraları. Ben daha yemek yiyeceğim.
Baba buydu.
Sen gel bakayım. Buraya gel.
Ne oluyor ya?
Gel.
Abi.
Melek ne yaptınız?
Mesut içeride.
Sen niye buradasın?
Abi beni almadı. Sen de girme istersen ya.
Ne demek girme ya? Tunç'a vurmak ne demek kardeşim?
Abi ne olur bir de sen başlama.
Hayır serseri değil bir şey değil bir Melek bu çocuk. Bu neyin tokadı ne oluyoruz ya?
Komiserim bir sorun mu var?
Var evet ne olacak?
Abi tamam. Arkadaşım iyiyiz biz, yok bir şey. Otur sen işine bak.
Komiserim o an ortalık karışıktı zaten. Kardeş de önüme fırlayınca...
Her önüne geleni tokatlıyor musun sen?
Yok öyle değil tabii de. Oğlunuz olduğunu bilsek böyle olmazdı.
Ne fark eder lan? Ha benim oğlum ha başkasının oğlu. Ne fark eder? Küçücük çocuğa el kaldırmak polislik mi lan? Adamlık mı?
Komiserim bir yanlış anlaşılma olmuş. Tunç kardeşimize yapılan bir yanlışlık var. Çocuk haklı. Sen de haklısın ama birbirimizi kırmanın bir alemi yok. Gelin bunu burada biz aramızda çözelim.
Aramızda.
Arkadaş sizden özür dilesin. Gençten de. Tatlıya bağlayalım.
Baba lütfen baba.
Adın ne senin? Adın ne adın?
Yıldırım.
Soyadın?
Acar.
Yıldırım Acar. Tamam. Şimdi çocuktan darp raporu alıyorum hastaneden. Oradan da savcılığa suç duyurusunda bulunmaya gidiyorum. Şu hayvanlığın bir hesabını ver. Ver ki aklın başına gelsin.
Amirim.
Komiserim yapma şimdi böyle.
Ne yapmayacağım ya? Ne yapmayacağım?
Biz bize çözemez miyiz abi?
Abini yerim lan seni. Çözemeyiz. Yürü lan yürü.
Daha küçüğü yok muydu şu bandın baba ya?
İdare et işte ya. 2 güne çıkar zaten.
Sonra Mesut abi ne yaptı o polise?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Emin misin?
Oğlum sus, aklına getirme adamın.
Yavuz tamam bunun işi.
Tamam abi.
Tamam tamam.
Al.
Üf, sağ ol Yavuz.
Ne demek abi? Geçmiş olsun Tunç. Dikkat et kendine.
Olur abi olur. Her gün polise başım derde girmiyor. Merak etmeyin ya.
Tunç! Tunç!
Dur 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 tamam dur bırak. Bırak gitme üstüne.
Hayırlı işler.
Eyvallah Yıldırım abi. Yıldırım.
Ne var?
Gel gel.
Gel. Rapor almışsın.
Mecburen.
Eklem zorlanması. Omuzdan.
Evet.
Nasıl oldu? Benim oğlana vururken mi?
Siz mecbur ettiniz. Tatlıya bağlayalım dedik.
Bağlamayalım. Gel biz sana adam gibi bir rapor alalım Yıldırım.
Dur, ne yapıyorsun? Bırak!
Benim vuracaksın ha? Benim vuracaksın. Nereye lan? Nereye?
Abi! Abi! Abi bırak abi! Bırak abi tamam.
Bırakın.
Mesut abi! Abi tamam.
Mesut.
Bırakın.
Mesut abi!
Mesut yeter.
Karışmayın be, karışmayın.
Abi!
Amirim.
Konuşma lan, konuşma. Git şimdi rapor al kendine. Bir hafta, 10 gün ne kadar yazarlarsa. O bitsin, yine vereceğim odunu. Gene geleceğim. Ben döveceğim, onlar yazacak.
Mesut.
Gittiği yere kadar. Bir daha o elini kolunu kimseye kaldırmayacaksın. Anladın mı lan beni? Anladın mı?